Evet, yine geldik bu lanetli Minecraft'ımıza. Şimdi yeni modumuz Sonic modu. Buradan da hemen gördünüz. Buradan böyle Sonic'ler var. Falan filan. Hemen şöyle geçelim. Bu arada şuradaki zırhlardaki birkaç şeyi de göstereceğim. Sadece yumurtalarımı alsam. Yok ya. Dur şimdi ölmeyin. Onları almadım. Esselamınızı okutmayın. Ha, ilki bu. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız üstüne çık. Boink. Donk. İki tane koymuşum. İkili zıplatacağım. Boink. Ben bununla böyle trambolin yapacağım. Hop. A. O. Çık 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 çık. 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 Şimdi diğeri Pinky. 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 Sonic'i çok izlerim. Oyununu da oynarım. Spike. Ya bunlar niye bir şey yaramıyor? Yüzüklerim niye düşmüyor? Bozuk yapmışlar. Bu arada bu hasar veriyor. Bakın. Bak, görüyor musun? Hasar verdi. Ve bu şekilde başka yaratıklar da zıplıyor. Eggman'i. Bunlar. Maria Robotnik. Ne? Nasıl? Onun ismi Maria'ydı sadece. Oo. Benim en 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 sevdiğim geliyor. Evet, devam ediyoruz. En sevdiğim Metal Sonic geliyor da beyaz ışığı görüyordum az önce. Ne oluyor ama? Metal Sonic işte bu da. Oo, boss canı var. Bir dakika. Ben bir ayar yapıp geleyim. Evet. Şimdi. Oo, kıpırdamıyor. Oo, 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 oo. Evet, bunların böyle özellikleri de var. Sadece filmde değil oyunda. Bak. Gel lan buraya. Yakalayacağım onu. What the? What the? What is this? Ha. İşte ama böyle bir zayıf yanı da var. Kanka boğuluyor. O da canları da yüksek he. Az buz değil. En son Metal Sonic dedik. Poki. Poki toplar. Toplarını ver bak. <laughs> Görünmezlik. Bu sadece Sonic oyununda var. Şöyle görünmezlik yaptık işte. Lan yeter.
Ses çıkartma be. Heh. Boing. Bu da zıplatıyordu. Şu blokları göstermeme gerek yok bence. Umarım öldürmezsiniz beni. Sizden korkulur vallahi. Lan. Aa, bu şey rings veriyordu. Arkadaşlar bu arada bak, benim tavuktan kaçtığım videoyu 100 görüntüleme 165 görüntüleme yapmışsınız. Şimdi kaç görüntüleme bilmiyorum. Lan bir kişi abone olmuş. Nota bu. Git ya sen Eggman'densin. Yürü git. Dada. Drone Robotnik. Flame Shield. Bunu sadece Sonic oyununda hileyle alabiliyordunuz. Metal Sonic. Lan Metal Sonic'i almışız ya. What the? Drill White. Ah. Bu da Sonic oyunundan. Birinci bölümde mi ne geliyordu? Birinci harita Emerald neydi hatırlamıyorum. İkinci bölümünde geliyordu. Ondan sonra bunlar da bitti. Şimdi başka ne var? Şimdi en son bunu almışız. Rings. Bak şu su şeyini de hileyle alabiliyorsunuz. Neyse. Şöyle yüzükler. Sonic bunları kesinlikle Amy ile evlenmek için topluyordu. Kesinlikle. Can için toplamıyordu kesinlikle. Tamamen şeyle evlenmek için. Kubot. Oğlum Eggman size neler neler yaptı ya. Vanilya. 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 Çap. Kap. Anime? Ne oluyor lan? Bazı bunlar. What the?
Kalkayım. Clicky, clicky, clicky. What the? Data, data, ne bu data? Datayı sildim. Data diyor. Datada ne yapacaksın? Android detayı sen bulamazsın ki bak. Ben sana anlatayım. Android'e gireceksin orada. Sıçarım lan sen. Oh senin belanı. Bunu peki çapraz koyabiliyoruz mu? Koyamıyoruz. Buradan puan kırdım. Bu da zaten zıplatıyor normal. Burada karakterimiz zıplasın. Bu arada karakter niye kız diye sorarsanız sormayın. Hani erkek de kız oldu. Nedenini sorarsanız Allah sizin belanızı. Tamam, son şu ikisi kaldı. Bu da animeciler var. Çok anime. Ne patladılar? Neyse. Lan sizi ben hiç sevmiyorum. Animecilerin yanından gidelim yoksa bize oğlum hiç anime izlemedim ki lan. Şey yaparlar. Japonya neyle ünlüdür? Katanayla. Katana atarlar bize. Tamam. Şu. Süper Sonic'e bir düşün. Ve bu özel güçlerimiz sınırsız. Allah. Reklam. Ben niye sessiz sessiz? O! Evet, bunu da unutmayalım. Bakın şöyle bir özelliğimiz var. Dur. F5'ten göstereyim. Bak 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 şimdi bak. Bak böyle shift'e bak. Tamam. Sonra bıraktım. Sonra böyle daha hızlı. Anladın mı? Çok hızlı.
Yok artık.
İşte böyle. Şimdi başka bir şeylere de bakalım. Mesela şuradaki uçak mesela. Şunu alalım. Başka şunu alalım. Silah. Mermilerden alalım. Tamam. Bunları deneyelim. Ya da bir tane de yumurta alalım. Neyde deneyeceğiz?
Metal Sonic alabiliriz. Çünkü diğerleri çok hareket ediyor. İlk bir şu silahı deneyelim. Aa, Shadow'un silahı. Vursana. Niye vurmuyor? Vurmuyor bu. Vurur musun?
O
A, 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 a.
Öldü.
Tek attı. Oo, şimdi vuruyor, şimdi vuruyor. Oo, oo.
Baktı mı?
Shadow silahı bu kadar güçlü müydü?
Evet.
Bok güçlüydü Shadow. Shadow silahı hiç böyle değildi. Uçuyorum. Yardım edin. Ha, bir de uçabiliyoruz. Dur, onu unutmayalım. Bak. Game moddayım ama Survivor'da da uçabiliyoruz. Bir dakika. Yoksa bu Tails'ın mı uçağı?
Kesinlikle değildir.
Lan niye gelmiyor? Bunu takmayacağım. Evet, takmıyorum. Ne yapacağım ben bunu? Peki Drill Eggman. What the? He, böyle koymuşuz. Bir dakika. Peki bu çalışıyor mu? Yok, bakamıyoruz böyle göre. Dur bir bakalım. Mesela. Oo, işe yarıyor, işe yarıyor. Oo, geliyorum, geliyorum. Oo, işe yarıyor. Ha, tamam, ne yapayım? Shift. Minecraft'ı unutmuşuz. Oo, tek attık, tek attık. Arada Super Sonic'ken çok güçlüsünüz. Zaten şimdi uçağa da bineceğiz. O yüzden F5'ten ay ne hemen da koyalım. Bu arada bu moda ilk bakışım değil. Bak. Bakalım uçabilecek miyiz? Yok. Ama uçabiliyor. Tamam tamam tamam. Tamam. Çok şey yap. Ben şu Metal Sonic'in patlamasına bir daha bakacağım. Bu sefer kesmiyorum oğlum videoyu. Siz de izleyin. Aa! Beyaz ışığı görüyorum. Aslında mavi ışık. Çok kasıyor burada. Çok kasıyor. O yeter yeter. Tamam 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 abi. Ben pardon, özür dilerim abi. Abi kaç. Ne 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 ne. Oha! Patlayınca duman da çıkıyor. Bence modu bayağı iyi. İndirmenizi tavsiye ederim. Tabi indirmeyi biliyorsanız ya indirmeyi bilmiyorsanız biraz sabırlı olun. Biraz uzaklaş. Heh.